Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşla VS atıyorum. Bakın alttan chatte yazıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar diye. Rastgele DC'den Discord'dan tanıştık. Dedi gel video çekelim falan diye. Benim de YouTube kanalım var diye. Ben de kabul ettim. Bak AVM VS'sine hoş geldiniz diyor. Başladık. Yani çok da kendimden emin değilim açıkçası. Çok da iddialı değilim zaten. Dur bekle, şurada kalsın, tamam. Şimdi <clears throat> adam iyi ama oynuyor AVM'yi. Az önce rekabet girdik. 20'ye 2 mi ne gitti? Artı 78 aldı. O noskop. Bu arada videoya geldiği için kendisine teşekkür ediyorum. Güzel. <clears throat> O iyi vurdu lan adam. <clears throat> 4-3. Bu arada konuşmuyorum. Arada şeyden dolayı, oyuna şey yaptığımdan dolayı. Oha. Abi 20 FPS ne ya? FPS'm daha güzel olsa daha iyi oynarım. Bir 45'te falan kalsa. Ya bak. FPS'm çok kötü ya. Oynayamam. <clears throat> Lan lan lan, mermi bitti ya.
Orada yeni bıçak aldım arkadaşlar. Daha yeni diyorum ama. Şöyle. Hoppa, güzel vurdum. Bak bu sefer güzel vurdum. Güzel. Abi yine internet gitti. Lan! Bu ne? Ne? Oha! Ne şimdi bu? Yalnız az önce nasıl vuramadım? Güzel. <clears throat> Lan dur. Aa, güzel. Şunun animasyonu bir videoda olursa var ya. Çok güzel olacak. Hop, güzel. Aga be. Gördüm. Oh, güzel oldu. Neredesin? Vurdum. Hayır. Hayır be. Hayır. Dur az. Kaçtı ya. Neredesin lan? Oha. Seni vurayım şöyle. Adam döndürdü ya. Ah, sonunda. Sonunda vurduk. Güzel. <clears throat> Bu arkadaş internet çok kötü herhalde.
Ah. Lan bir dursaydın keşke. Şurada gelme işte oradan. Hop güzel. Geliyorum. Lan. Allah. <clears throat> Lan oğlum ekran. Ekran dönüyor ya. Ekran dönmezse çok güzel olacak. Çocuk kasa kasa ilerliyor. Gördüm. Evet. Mükemmel. Kola bak ama. Çocuk niye oynamıyor ya? Pingi de var baya. Hı, oldu. Yes. Özel animasyonu böyle. Neyse çocuğun herhalde internete gitti arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Daha çok böyle VS'lerin gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşa da videoma geldiği için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.